Saygıdeğer izleyiciler, hepinize tekrardan saygılarımı sunuyorum. İzleyicilerimizden Ayhan Bey'in sorusu vardı. Ben de ona yorumlarda söz vermiştim. Ortaklığın giderilmesi davası ile ilgili bir video çekebilir misin diye bir talebi olmuştu. Bugün de konumuz doğal olarak tabi Ayhan Bey'in talebi doğrultusunda ortaklığın giderilmesi davalarına ilişkin bir video çekeceğiz. Bu dava, ortaklığın giderilmesi davası nedir? Hangi şartlarda, kimler tarafından açılabilir ve neticeleri ne olur? Masrafları nelerdir? Merak edilebilecek tüm soruları kısa kısa cevaplamaya çalışacağız. Ortaklığın giderilmesi davası, örnek verecek olursak bir taşınmaz mala 10 kişi hissedarsa bu hissedarlardan bir tanesi taşınmazın aynen taksimini, yani fiili olarak bölünmesini, eğer bu mümkün değilse taşınmazın satış suretiyle paylaştırılmasını talebine yönelik davadır. Bu dava Türkiye'de sulh hukuk mahkemelerinde açılıp görülmektedir. Ortaklığın giderilmesi davasını açmakta şahsın nasıl bir menfaati olabilir? Ona değinelim kısaca. Bir kişi ortaklığın giderilmesi davasını niçin açar? Genelde ekseriyetle Türkiye'de tabii bütün taşınmazlar hemen hemen hisseli olduğu için, mirastan kalan taşınmazlar hisseli olduğu için şahıslar rızayen taksim yoluna gidiyor. Rızayen taksim ne demek? Tüm mirasçılar bir kişi eksik olsa bile yapılamayacak. Tamamının birlikte bir arada tapuya giderek kendi rızayen yaptıkları taksimatın tapuya tescilini sağlaması durumunda bu miras hisselerini kendi paylarına göre bölüp paylaşabilirler. Ama genelde mirasçılar arasında nizalar çıkmakta, tartışmalar çıkmakta ve bu neticede de kişiler bunu rızayen taksimatını yapamadığı için ortaklardan biri ya parasını alabilmek için ya malını alabilmek için izale-i şuyu davası dediğimiz önceden izale-i şuyu davası, şimdi yeni adıyla ortaklığın giderilmesi davasını mahkemede açmaktadır. Bu dava açıldıktan sonra hakim taraf teşkilini sağlayacak. Tüm mirasçılara, tüm hissedarlara dava dilekçesini tebliğ edecek. Daha sonra dava dilekçesi tebliğ edildikten sonra varsa itirazlar, cevap dilekçesi, cevaba cevap dilekçesi ve son dilekçeyle beraber dosya tekemmül ettikten sonra yapacağı bilirkişi incelemesi, keşif ve bilirkişi incelemesi neticesinde taşınmazla ilgili olarak taşınmazın hem değerinin tespiti hem de üzerinde muhtesat varsa ağaç, ev veya işte başka bir şey varsa bunların tespitini yapacaktır. Ağaç, ev gibi muhtesatın önemi de şöyledir. Şimdi eğer aynen taksim yapılabiliyorsa, yani taşınmaz fiili olarak bölünebiliyorsa bunda çok bir problem çıkmıyor. Ama nakden taksim, yani para satılıp taşınmaz satılıp bedeli paylaştırılacaksa bu defa hakimin bu muhtesatı, yani ağacı kimin diktiğini, evi kimin yaptığı hususlarında bir tespit yapacaktır. Niçin bunu yapacaktır? Çünkü taşınmaz satıldığı zaman taşınmazda 10 hissedar varsa, taşınmaz 100 bin liraya satıldıysa ve hissedarların da payları eşitse, yani 10'da 1 10'da 1 şeklindeyse Bu defa herkes 10'ar bin lira parasını alacak ama muhtesatı kim yaptıysa onun tespitini yapacak. Ev ve ağaç ve benzeri yapılan işlerin, orada kalan işlerin bedeli de muhtesatı yapan kişiye ödenecektir. Tabi izale-i şuyu davalarında, ortaklığın giderilmesi davalarında yanılgı şöyle. Sanki taşınmaz 100 bin liraysa 100 bin liradan satışa çıkacakmış gibi bir düşünce oluyor şahıslarda. Ve bu da büyük mağduriyetlere sebebiyet veriyor. Normalde 100 bin liralık bir taşınmaz İcra İflas Kanunu hükümlerine göre satılmakta. %50 ile birinci satışa ve gene %50 ile satılmazsa ikinci satışa çıkarılmakta. 100 bin liralık bir taşınmaz 50 milyara satışa çıkmaktadır. Yani %50 daha düşük değerle taşınmaz satışa çıkmakta. Açık ihale yapılmakta. Herkes bu ihaleye katılabilmekte. Sadece paydaşlar arasında ihale yapılmamaktadır. Genelde sadece paydaşlar arasında yapılacak satış suretiyle diye talepte bulunmakta. Bu da mahkemeler tarafından çoğu zaman reddedilmektedir. Biz davamızı açarken öncelikle taşınmazın aynen taksimine, bu mümkün değilse nakden taksimine şeklinde dava açmaktayız. Mahkemede aynen taksim mümkünse aynen, eğer mümkün değilse nakden taksime gitmektedir. Bir taşınmazın aynen bölünmesi çok zordur. Mesela bir tarla düşünün. Zaten daire aynen bölünemez. Yani bu oda senin, şu oda benim şeklinde bölünemeyeceği için daire şeklinde veya dükkan veya iş yeri şeklindeki yerlerin aynen taksimi mümkün değildir. Ama nakden taksimde tarla, arazi gibi yerlerin aynen taksimi mümkün olabilir. Mesela 10 kişi tarım arazisi eğer 200 dönümse 20 dönümün altında 20 bin metrekarenin altındaki tarım arazilerin bölünmesi yasak olduğundan 10 kişi 200 bin metrekarelik bir taşınmaza ortak hisseler oranında hissedarsa bunlar 20 bin, 20 bin, 20 bin şeklinde bu taşınmazı bölebilir. Onun da tabii farklı şeyleri var, teferruatları. Mesela herkesin alacağı 20 bin metrekarelik kısmın da yola cephesinin olması lazım. Konumlarının hemen hemen birbirine benzer olması lazım. Bir haksızlığın olmaması lazım. Onun için aynen taksim neredeyse Türkiye'de imkansıza yakındır. Bunu net olarak vurgulayalım. Genelde taşınmazlar satış memurluğu tarafından nakden taksim yoluyla satılarak ortaklık giderilmektedir. Şimdi burada bu bildiğimiz genel ortaklığın giderilmesi davası. Bir de alacaklı tarafından açılabilecek ortaklığın giderilmesi davası var. Aslında benim sizi aydınlatmak istediğim konu o. Mesela bir şahıstan alacağınız var. Alacağınızı tahsil edemiyorsunuz. Bu defa bu kişinin iştirak halindeki hisseli, yani babasından, annesinden, dedesinden kalan taşınmazı varsa bu taşınmazı siz hissesini hazzediyorsunuz. İştirak halinde mülkiyet. El birliğiyle mülkiyet dediğimiz yeni, yani mirastan gelen el birliğiyle mülkiyetteki taşınmazı payı belli olmadığından, yani burada bir müşterek mülkiyet olmadığından, payı sabit metrekare olarak belli olmadığından, el birliği mülkiyet müşterek mülkiyete çevrilmediğinden kişi alacaklı alacağını alabilmek için taşınmazın tamamını ortaklığın giderilmesi suretiyle satılarak, yani izale-i şuyu davasıyla satılarak Paylaştırılmasını ve borçlusuna düşecek payın kendisine ödenmesi için gayret sarf edebilir. Bunun için de ne yapması gerekiyor? İcra mahkemesine gidip bir yetki almasını gerekiyor. Bu icra mahkemesinden alınması gereken bir yetkidir. Bu icra dairesi böyle bir yetki verirse geçersizdir. Mahkeme böyle bir yetkiyi alacaklıya verdiği zaman alacaklı bu yetkiye dayanarak el birliği mülkiyetindeki taşınmazın satışını isteyebilir. Müşterek mülkiyette konu taşınmazın satışını isteyemez. Eğer yetki alınmadan dava açıldıysa mahkeme bu davayı reddetmemeli. Kişiye bu konuda icra mahkemesinden yetki almak üzere bir süre vermesi gerekmektedir. Gene orada alacaklı taşınmazın tamamını satar. Orada borçluya düşen paydan kendisine gelecek parayı hazeder ve alacağını tahsil eder. Orada önemli olan konu da şudur. Kişi eğer bu şahsın birden çok taşınmazı varsa bu taşınmazların tamamını satamaz. Alacağına yeter miktarda bir taşınmazı ortaklığın giderilmesini istemesi gerekir. Aksi takdirde bu davanın reddedilmesi gerekir. En azından kısmen reddedilmesi gerekir. Önümde benim kendi emsal kararım var. Yargıtay 14. Hukuk Dairesi'nin vermiş olduğu 2016'ya 1934, 2018'e 2374 sayılı karar var. Bu karar zannedersem kazancı hukuk yazılımı ve diğer içtihat programlarında da vardır. Bizim bu konularla ilgili çok davamız olduğu için içtihatların yayınlanıyor çeşitli şeylerde. Yargıtay dergilerinde de yayınlandığı oldu. Burada bizim nevi şahsına münhasır bir davamızda, alacaklı olduğumuz bir davada iştirak halinde mülkiyet tek konu bir taşınmazla ilgili olarak aldığımız yetkiye dayalı açtığımız davada kişinin babasından kalan mallarının müşterek mülkiyete dönüşmesi sebebiyle davamız reddedildi. Halasından gelen taşınmazlarla ilgili olarak da icra mahkemesinden yetki almadığımız için davamız reddedildi usulden. Bunlar önemli konular, hepimizin dikkat etmesi gereken konular. Ortaklığın giderilmesiyle ilgili olarak kısaca hepimizin bilmesi gereken ana konular bunlardan ibarettir. Ayhan Bey'i aydınlatabildiysek ne mutlu bize. Ayrı sorularınız varsa videonun altına yazacağınız soruları biz vaktimiz olduğunca kısa da olsa cevaplamaya çalışıyoruz. Hepinize sevgilerimi sunuyorum.